Ankara Kent Konseyi Bisiklet Meclisimizin kıymetli üyeleri, sevgili gazilerimiz, sevmenlerimiz, değerli dostlar. Bundan 100 yıl önce milli mücadelenin zırhının hazırlandığı, duygularımızın kaleme, metne döküldüğü, destanın yazıldığı binanın önünde bulunmanın huzurunu ve heyecanını yaşıyorum. Mehmet Akif Ersoy'un insanlık tarihine etki yaratacak, gelecek bin yıllarda da bu topraklarda duracağımız metni, destanı, manifestoyu yazdığı binanın önünde Viyana'dan başlayan geri çekilmenin durdurulduğu Ankara toprakları içerisindeki heyecanımızı yüzyıllar içerisinde Atatürk'ün Ankara'ya geldiği 1919-27 Aralık'tan başlayarak 23 Nisan 1923'e kadar, 29 Ekim'e kadar bütün yüzyıllarda bu şehirde yaşatmak için bir süreç başlatıldı. Sevgili Polatlı Belediye Başkanımıza, Ankara Kent Konseyi Bisiklet Meclisimize, taşıması çok güç olan bu bayrağı İzmir'de düşmanı denize döktüğümüz noktaya kadar yüzyıllar içerisinde taşıyıp ardından da kurucu meclisimize teslim edip bu süreci gelecek bin yıllarda da bu nesillerin yaşatacağını ve muhafaza edeceğini ilan edeceğimiz bir süreci burada yaşamaktan dolayı mutluluğumu, gururumu sizlerle ifade ediyor, duygularımı paylaşıyor ve duygularla bütün katılan dostlarım.